Hamur falan dostlar bugün yeni bir videoyla karşınızdayız dostlar bugün e, yine başka bir video çekecek dostlar oyun yoktu YouTube başlama için tavsiyem içine çekecek dostlar bakın e, aslında bu tezi YouTube başlayanlar ama YouTube hakkında hiçbir şey bilmeyenler düşündü bakın dostlar e, YouTube'a ne tür video atılır şimdi onu göstereceğim size dostlar YouTube video atma atmadan önce videonu çekersiniz değil program var proqram yükləyib çəkirsiniz videonu. Son çəkəndən sonra isə əgər montaj istəyirsinizsə in short dia bir proqram var. Bunu yükləyirsiniz, dostlar. Bunu yükləyəndən sonra isə gözün indi açsın, aha. Bunu yükləyəndən sonra baxın, burada şəkil eləyə bilirsən, kolaj eləyə bilirsən və video. Kolaj demək də belə 5-6 rəng video şey şəkilləri birləşdirməkdir. Biz videonu çəkibsinizsə videoya basırıq. Ve buradan yeniye basırıq. Yeniye basana sonra videolardan bir tane video seçirik. Açsın. Mesela ben bu videonu seçtim. Plus'a bastım. Şimdi ben bu Neyse trip yememek için e, Dostlar bu videoyu montaj edelim mi? Görürsünüz. Ahra kimi montaj edemişim. Evvelki videoya bakmadıysanız. Geyip bakın. Çok komik videoydu. Ee, bak montaj edenden sonra aç. Ha, montaj edenden sonra montaj edememiş lan bunu? Ana montaj edememiş Neyse montaj edem ettikten sonra yok bu montaj edilmemiş alayımız. Ha dostlar. Bu montaj ettikten sonra bakın burada kaydede bas. Kaydettikten sonra ne şey megabayt o kadar indirirsiniz. Kaydede basırıq. Değil ki yeriniz yoktu yer açın deyir. Siz ama buradan hepsiye basıp 720 mi istiyorsunuz? O da mükemmel Yeriniz yoktu mu? Bakın buraya çözünürlüklüğe basırsınız bir tane. Sonra buradan ee, sonra buradan buna bassınız. Plusa. istədiyiniz rəng e, qədər seçə bilərsiniz. Mən sizə təqdim 500dür. 500 yaxşıdır, 260 yenə yoxdur. Mən heç video yükləmişəm deyə yerim yoxdur indi. Kəydəndən sonra burdan çıxırsınız. Ay, çıxdıqdan sonra isə baxın bura girirsiniz. Video yazılan yerə. Fona basandan sonra burada videolar var. E, Məsələn, InShot-dan proqramla elətdiyim video. Neyse bu videonun çekmiş değil. Şimdi ben bunu götürüp bakın böyle Ya da YouTube'a girip söyleyebilirsiniz. Sizseniz burada edin. YouTube'da. Neyse size asfalt yolunu YouTube'da gösterdim. YouTube'a girirsiniz. O şu, videolardan elemeyin. Videolarda eleyen problem çıkır. Problem istemişsiniz. Size Sonra dostlar böyle bir yer açılandan sonra bakın altta indi ben gösteririm size. Bakın bu yerde bir denem plus var. Buna basandan sonra videomu istiyorsan canlı yayın mı istiyorsan biz video yükleyecek kanala. Videoya bastık ve size buradan videolar gösterir. Sonra videolara bastıktan sonra hemen tezə çektiğiniz videonu açılır. Biraz ben de Zagruska keşke deyim çünkü internetim yoktu zayıf. Tamam. Bakın bu videodur. Şimdi de belə eləyik. Buna basırıq. Ve buradan videonun başlangıcını deyirik. Mesela için, bu videonun başlangıcı ne olsun? Neyse ağzımıza gelen yazar. Siz ama ora e, videonun adı ne onu yazın. Sonra buradan geri çıkıp bakın burada açıklama ekleyin deyir. Açıklama. Burada mesela için link mi bırakırsınız? Linka bassınız falan falan şey edirsiniz. Yani bu kadar asan bir video çekmek. Sonra e, mesela için yazdık. Biz yazdık. Bir şey yazdım. Ama siz istediğinizi yazabilirsiniz. Ben prosto deney için edirəm belə. Tamam mı? Sonra isə buradan. Lan çekil. Bakın burada herkese açık ve konum oynatma listeleri. heç biri olmamalıdır. Burada herkes açık olmalıdır. Konum üstte geldi olmalıdır. Yani hiçbir şey basmış Oynatma listesini ekle. Bu oynatma listesi nerede? Bakın dostlar. Buna basandan sonra. Oynatma listesini ekleye bastıktan sonra. Hə. Baxın, burada məsəl üçün bir dənə oynatma listəsinə ata bilərik. İstəsəniz də gəl, mən açmışam deyə olur. Sonra burdan sonrakinə basırsınız, sizin qarşınızda belə bir şey çıxasıy. Dostlar, əgər baxın, buraya basırsınız, bax bura. Bizdə bax bura basırsınız. Sonra burdan gelişmiş. Yəni bura heç bir şeyə basmırsınız. Bax belə olmalıdır. Hayır videonun özeli ne mi? Onu bırakın. Sonra ise buradan hayır çocuklara özele bastığından basandan sonra yorumlar açık olur. Evet çocuklara özele bastığından sonra ise yorumlar bağlı olur. Biz yorumları açık yorum... Ay Allah, Ay Allah ya ya. ya yorumları aç. Of. Ay Allah Ay Allah, Ay Allah bu ne çelçidi? Neyse. Bakın sonra e, buna basandan sonra da yükle var. Yükleye basırsınız. ve videonuz buradan bakabilirsiniz ne Bak burada kitaplık var. Lan niye çıktın geri? Pislik. Pislik telefon. Kitaplığa baksandan sonra sizin kitaplığa atası. Oy, zaqoska çok değil internet. Zayıfdı diye görsənmiş. Hı. Hmm. Sonra ise buradan e, videolarınız var. Bura basırsınız. Ve buradan videonuz yüklənir. Koyursunuz düz. Bu video yüklerine kadar burada kalır yani. Siz buradan çıkın isterseniz oyun oyunu oyun, ne ne edin. Onu ben videonu silim. Ama siz buna basmayın. Fosun ben koymak istemrem videonu. Çünkü koymuş am diye Yo bir de kaldı. Niye onda ne kadar izleyipti? Ben taze video atmışım. Gülmeli video atmışım. Onu niye bu kadar ne kadar izleyipti? Ama afdoşu göre 50 ne kadar izleyipti bizim kanal kadar. bunu ağrıma getdi dostlar. 3 4 dənə like gəlib. Hə bir buna baxın neçə like gəlib. Bəxtlə. Bir buna baxın. Bir buna baxın. Bir, bir də buna baxın. Buna çox az like gəlmişdi. Ha, hə, sonram isə videonuzu yüklənirsə, e, sonram isə baxın bura basırsınız. Bax burada indi yuxarı eləmişəm. Basandan sonra burada belə bir şey açıləsi. Burdan e-mailinizi görə bilərsiniz. Sonra da kanalınız var. Kanalınıza basıp gözlük tata. Sizin kanalınız buradadır. Dostlar bir de size bak bunu koymağı bir de profil koymağı da görsədim indi. Bunu koymağı başka videoda görsədim. Profili indi koyuruq. Dostlar profil ne kadar bilirsiniz mi? Kanala girdiniz. Sıfır abone. Adınızı Kanalın adını yazmayıbsınız. Sonra burada şu profil Bunun hamısını düzeltmenin yolu var. Burada videoları yönete değil video kanalı düzenle var. Kanalı düzelt. Azərbaycanızı belə. Sonra baxın buradan qələm işarəsi var. Qələm işarəsi ilə adınızı, soyadınızı nə yazırsınız. Yazandan sonra burada açıklama var. Bura istədiyinizi yazabilirsiniz. bilərsiniz. Burada ki, tüm aboneleri gizli tut. Yani görmek istəmirsə, heç kəs sənin abunəsini görməməsini istəyirsinizsə, bunu bağlı tutun və kayıtlı tüm oynatma listelerin gizli kalsın. Buna bassanız sizin oynatma listeleriniz de Ha, şaka koymakta ise bak bura basırsınız. Fotoğraf çek, fotoğrafların arasından seç. Buna basandan sonra tamam. Sonra şuradan neye bassın? Resimlere değil. Ha. Bakın buradan bir tane şekil seçirsiniz. Mesela çünkü ben bunu seçeceğim. Mənim kanalımda cürbəkür loqolar da düzəltmişəm. Sizsəniz onlardan da qoya bilərsiniz. Bax, məsəl üçün belə qoyursan, qaydədə basırsan, artıq profiliniz qoyuldu. Mən bütün dəyişikliyi geri alım. İnşallah xarab olmadı heç bir şey. Xarab olsa gedər. Açılan, aç. Çox zəifdir. Hə, gördünüz ki, bu kanal profiliniz qoyuldu. Sonra mən sizlərə oynatma listələri göstərəm. Oynatma listələri necə eləyirlər? Və burada videolar var. Videolara basandan sonra burada qoyduğunuz bütün videoları görsən, məsəl üçün ən populyar və əvvəlki, ən eski videolarınız, ən köhnə videolarınız və ən yeni videolarınız. Burada ən yeni videolardır. Sonra isə dostlar burada oynatma listələri var. Oynatma listələrində cürbəcür e, listələr açmışam. Gələcə buradan baxa bilərsiniz. İndi bunu necə eləyəcəksiniz? Sizə göstədim. Baxın, məsələn hərangi bir videonu alırsınız. Buna basırsınız. Videonun üstünden basırsınız. Basıqdan sonra gözlüyürsünüz. Ve gözlüyenden sonra ise bakın burada pay yok. Bir dakika hansıydı ha, kaydet, kay, uf, Yok. kaydet var. kaydede basandan sonra onu değiştirir. Değiştirir'e bas. siz də daha sonra izləyə basasınız, gələcəyi, amma siz dəyiş, dəyişdir deyə basandan sonra burada avto show oyunlarına məsələn ata bilərsiniz. Cürbəcür şeyləri əlavə edirsiniz. Mən avto show oyunlarına ataсыyam. Basdıq. Və götürüldü. Bəs nə təpəzdənə oynatma listələri açılır. Kaydətə basırıq. Və burdan yeni oynatma listəsi var. Buna basandan sonra bura oynatma listəsinin adını yazırsınız. Burada deyir ki, Baxın, yazandan sonra bax burada deyir ki, gizlilik. Gizli mə olsun, hə, listə dışı mə olsun, hər kəs görə bilər. Hər kəs görə bilə basandan sonra bütün hamı bizi görə biləsi artıq, etim, o yəni kəsəmiz. O O çıxdırasaqdan sonra məsəl oynatma istəyiniz olasıy. Bu qədər dostlar, videomuzu bəyəndisəniz, like atıb abunə olmağı unutmayın. Obisi videolarda görüşərik. Hə, biraz sizə şey göstərəsəm də sizlərə. İndi gözləyin. Hatırlatıcı vaxt. Dostlar gelirsen videoya abone olursan bir tane like atırsan bu sizi yormur ki bizim kadar. Hadi onu videoya devam edek. İkinci şey ise dostlar sizin kanalınızın için nöfer giribdir, için nöfer bakıp sizin kanalınızda girip çıxıbdı onu görseldir. bakın dostlar ana sayfaya attınız sizi. Sonra buradan buranı sürüştürürük. Ve hakkında var. hakkında ya basandan sonra tata bizi ne kadar bakıplar. Yani bizim kanalın için Bakın burada aç hakkında da Youtube'a YouTube ne zaman başladı. Bak soru sualda size soru sualda bu olmalı da bakarsınız siz. Bu kadardı dostlar. Yani güzeldi. Bakın buraya ise kısa videolar koysanız böyle olur. Bak kısa videolar koyandan sonra mı olur? Of. dostlar. Bay bay.